Herkese günaydın. Bugün de altımızda Kanuni Seha 150 var. Kendisi 23 model. Bayağıdır bizde misafir. Teste çıktım. Bu hafta içi satılmıştı. Ufak bir test edip dükkana döneceğim şimdi. Ondan önce hem video çekeyim dedim ufaktan. Bayağıdır inceleme çekmiyorduk adam akıllı. De bu kasalar da kronik mi ya? Mesela gidonu düz tutuyorum. Gösterge hafif sağlı duruyor. Bu Freccia'da da var. Sonrasında Rubano da var. RKS, Valecce, Rubano zaten aynı. Şimdi Dominar'dan indim az önce. Çok zayıf geliyor bu. <laughs> Oyuncak gibi. Ama böyle motor da lazım ya. Lan Martı kalk. Ve evden işe, işten eve. Ama harbiden şaka maka bir yana. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum da. Mesela gidonu düz tuttuğumda gösterge hafif böyle sağlı duruyor. Bu Freccia'da da var. Kimisinde, kimisinde yok. Hatta bir ara ben de Freccia alacaktım kendime. Bu Watch almadan önce. Tırdan indirdik motoru. Baktım bir tur atacağım. Böyle aküsünü falan bağladım. Yakıt koydum. Yağsına baktım. Düz yola bir de geldim. Gösterge hafiften sağda duruyor. Bir moralim bozulmuştu. Yani aynı muhabbet bunun için de geçerli. Ya bunu her adam fark etmez ama çok tatlı sağa bakıyor bunda. Şöyle bir duralım. Rengini, emdamını gösterelim. Ah, plakalığımız yine cızırıyor. Ha, bak start stop'u da çalıştı. Tam yerinde çalıştı. Evet, kalıbı vesaire bu şekilde. 2023 model Seha 150.
Yıl oldu 2025. Gerçi 24'ün son aylarının, hatta 24'ün başladığında mı ne gelmişti bu? Kışın gelmişti bize. O zamanlar da gelenler 23 modeldi. O yüzden biraz bir sene daha geriden geliyor. Hatta 2 sene ama bir sene bizde yattı. Zaten bir de eski model geldi. Biraz da oradan kayıp var. Hep sıkıntılı süreç ya. Ama baktığın zaman hala güzel motor, kalıbı vesaire. Milli ADV'lerde olan cam özelliğimiz, aşağı indiriyorsun, yukarı kaldırıyorsun manuel şekilde. Onun dışında ekstra bir şey yok. Önde arkada ABS'miz var. Her iki kolda da manet ayarlama var. El frenimiz. Sinyaller. Klasik milli tuş takımı. Ama güzel. Farı vesaire makyajı çok güzel. Bu kasalar tuttu ya. Ara ara Beatrix olsun. Bunlar olsun. Frecce olsun. Aralarında en güçlüsü 150 cc'de Frecce şu an. Şurada ufak bir torpido var. Anahtarımız da bu şekilde. Yine her zamanki gibi milli China anahtarı. Onun dışında start stop buradan kapatıyorsun. Marş tuşu var. Stop etmek için kontaklarını stop edeceksin eğer start stop çalışmazsa. Selektör dedik. Uzun kısa dedik. Sinyal, korna dörtlü. Ekranda da akü voltajı, motor ısı sensörü, yani motor ısısını gösteren değer var. Kilometre, saat, yakıt, devir, hız göstergesi. Şurada ikaz lambaları var. Sinyal, arıza ışığı vesaire hepsi orada. Tuşları da bilmeyen yok zaten. Plastik bir depo kapağı. Yine hissiyatı fena değil. Şuradan sel altını açalım. Bir yarım kaskı rahatlıkla alıyor. Avadanlık da geliyor Kanuni'de, haberiniz olsun. Sıfır motor aldığınızda içinde yoksa sorun. Sonra olay çıkmasın. Sıvı soğutmalı 150 cc. Önde arkada ABS'li, manet ayarlamalı, el frenli, start stoplu. Yakışıklı bir abimiz. Alınır mı, alınmaz mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Plak olduğu için arkaya çok göstermek istemiyorum. Ama genel anlamda bu şekilde. Oturuş hissiyatı, tuş takımları vesaire. Güzel, hani kötü değil. Ah. Şu çalışma stili çok güzel ya. Sessiz. Bunlarda bildiğim kadarıyla marş motoru yok. Arkadan mı gidelim? Arkadan gidelim ya. Eldiveni de takmadık. Bir tık serinmiş. Şu an Mayıs ayındayız. 13'ü 14'ü olması lazım. Hala yaz gelmedi. Yağmur ya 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 iyice çürüdük. Havlama kardeşim. Ne? Ne oldu? Müşterinin de motorunu pis etmek istemiyorum ya. Şu kuru yerden gidelim. Aa, ABS devreye girmedi. Hah, girdi. Tıkır tıkır ediyor ya hemen elimin altında. Belediye bırak diyor, bak diyor, kayacak diyor. Yok, şu an girmedi. Hızım çok düşük biraz bundan. Lastik tutuyor demek. Şöyle bir sol yapalım. Arkada araç var mı? Yok. Frene bastıktan sonra bakmam. Böyle yine yağacakmış gibi tuhaf bir hava var arkadaş. Bu ne ya? Bir yazı getiremedik. Ne oluyor lan? Her yerde bir şey var. Evet dostlar, durum vaziyeti öyle. Kanuni SEHA 150. Oradan geçmedi. Ay. Aga makine güzel. Bizimkiler kampanyada şu an, hani 23 model olduğu için artık kampanya mı denir, modeli düşük olduğu için bu fiyata veriyoruz bilmiyorum ama hani kampanya gibi bayağı bir uyguna veriyoruz. Giresun gibi çevrede ilgilenen olursa hala elimizde farklı renkleri var. Sanırım 2 ya da 3 tane kalmış olması lazım. Gelin buyurun, yardımcı oluruz. Onun dışında diyecek çok bir şey yok. Kalıbı vesaire zaten sevdiğimiz bir kalıp. Şehir içinde veya otoyolda falan her türlü iş görür. Şehirler arası kısa mesafede. İşte buradan Ordu vesaire.
Her türlü iş görür. Sele falan da rahat. Hani öyle şimdi rahatsız eden bir kısmı yok. Sadece şu önde ayağımı koyduğum yer mesela dik olan yer şu. Biraz fazla dik. O rahatsız ediyor. Ama fren yaparken mesela destek almak istediğinde iyi yani. Löp diye ileri kaymazsın. Bacağını tutarsın kendini. Plaka olmasa böyle de gezme şansım yok. Aracın plakası da üstünde. Sıfır ama <sighs> plakası üstünde. Normalde hava yağışlıydı. Test etmeden motor teslim etmiyoruz. Hani evrak yapmıyoruz. Çünkü bir şey olduğunda vazgeçmek istediğinde vesaire herhangi bir arızadan dolayı veya farklı bir sıkıntıdan dolayı geri döndürmesi zor oluyor. Sigortasıydı işte ya, otomatik motor ikinci ele düşüyor. Sıkıntılı bir iş. O yüzden her zaman garantili olması lazım. Hani test edip ufaktan sesini soluğunu dinleyip ona göre evrak yapmak gerekiyor. Dostlar durum vaziyet böyle. Diyecek çok bir şey yok. Mal ortada. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.